Tekno Safari'den herkese merhaba. Yepyeni bir röportaj, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Ama gördüğünüz gibi sanal bir dünyada ve benim de ilk kez deneyimlediğim bir ortamdayım. Bugünkü konuğum hiVC ve hiBoost CEO'su Bora Şahinoğlu. Hoş geldin Bora programımıza.
Hoş bulduk.
Sen daha önce böyle röportaj yaptın mı? Bu senin için de bir ilk mi yoksa ben mi ilk yaşıyorum?
Valla biz bir kere yaptık hala, hatta böyle basın toplantısı kılıklı bir şey yapmıştık.
Orada ben de vardım.
Ben onun dışında yok, röportaj birebir ilk senle.
Aa, süper. Pandemiyle birlikte uzaktan çalışmaya başlamıştık. Bu da herhalde son noktasını gösteriyor diyebiliriz. İyice bir uzaktan karşılıklı oturarak röportaj yaptığımız bir dünya. Ya bu yüksek teknoloji tabii gelişecek daha yeni başlarında ama sizin aslında yaptığınız bu oluşumdan biraz bahsedelim Bora. Yani gerçekten çok ihtiyaç olan bir alanda önemli bir girişimde bulundunuz. Birazcık bundan bahseder misin giriş olarak sen de?
Herhalde neredeyse 10 yıldır esasında girişimcilikle ilgileniyoruz. Geçmişte de Starters Hub'ın ekibinin bir parçasıydım. Ve o dönem işte bir takım tespitlerimiz oldu. Yani erken aşama girişimlerde işte çok ciddi yetenekler olduğunu ama bu insanların bir türlü kendilerini ifade edip işte ürünleşemeyip vesaire pazara çıkmakta zorlandıkları vesaire gibi tespitlerimiz oldu. İşte Starters Hub'daki başarımızdan sonra hiVC diye özellikle de geçmiş tecrübelerimizden ders alarak daha iyisini yapmaya karar verdik. İşte hiVC ve hiBoost, hiVC bir GSYO, erken aşama şirketlere şey yapıyoruz, işte keşfediyoruz, yeteneklerini ölçüyoruz, nereye doğru gidebileceklerini ölçüyoruz, yatırım yapıyoruz ama sadece parasal yatırım değil, sadece
Tecrübe aktarıyorsunuz aslında.
aynen öyle. Yani bunun bir de değer yaratmaya çalışıyoruz ilave olarak. Aslında hedefimiz bir gün unicorn haline taşıyabilmek. hiBoost daha da erken aşama. Yani HiBoost'ta daha şirketleşmemiş, fikir aşamasında olan vesaire gibi çok daha erken, yani fatura kesmeyen, sadece fikir ve takım olan yatırımları yapıyoruz ve bunları ilk işte hiVC'nin yatırım yapabileceği hale getirmeye gayret ediyoruz.
Peki Bora, şunu soracağım. Şimdi Türkiye'de genellikle şey vardır. Yani bu tecrübe aktarma işi böyle çok sevilmez. Yani mesela ben de gazetecilikte alaylı yetişen bir insanım. Bu işi öğrenmek için kimse bana anlatmadı. Ben kendim tırmalayarak bir şekilde bu işi öğrendim, nasıl yapacağımı öğrendim. Şimdi nesiller değiştikçe bunu da görüyorum aslında. Yani şu yaptığınız paha biçilemeyen bir şey. Yani yıllardır, 10 yıldır bu sektörün içerisinde belki siz de tırmalaya tırmalaya bir sürü şeyleri zorlayarak bir yere geldiniz. Şimdi o zor yolları başkaları yaşamasın diye işleri biraz daha pratikleştirmeye, derli toplu yapmak için bir adım olarak görüyorum ben anlattığımda. Bu bir zaman kazanma, efor ve emek kazanma ve para kazanma aslında. Yani boşa gitmeyecek paralar da anlamına geliyor. Türkiye'deki bu girişimcilik ekosistemindeki bu gelişme nasıl karşılandı? Hani şu anda mesela ne kadar başvuru var, ne kadar kişiyi takip ediyorsunuz? Yani bu HiBoost'ta kaç kişi keşfettiniz, radarınıza girdi? Nasıl gidiyor şu anda?
Yani ilgi çok, yani şu anda çok büyüyen bir ortam ve esasında rekabet de olmayan bir ortam. Çünkü pazar o kadar büyük ve o kadar çok yapılacak şey var ki keşifte de zorlanmıyoruz. Biz hiVC olarak geçen sene, yani ilk senemizde 10 tane şirkete yatırım yaptık. Bu sene hedefimiz 20 şirkete yatırım yapmak. 4 tane, 5 tanesini zaten yapmış durumdayız. hiBoost programını yeni başlattık. Yani 2022'de başlattık. Şu anda 2 tane yatırımımızı gerçekleştirdik. Programa aldık diyelim. Yani hem yatırım yapıyoruz orada hem onları bir şekilde birebir destekliyoruz. HiBoost'ta da sene sonuna kadar 8 tane şirkete bünyemize katmayı hedefliyoruz. Girişimcilik istediğiniz kadar destek olun, zor bir dünya.
Peki dediğin gibi aslında böyle bir şey var. İnsanlar ya işte hemen başlarız, şunu yaparız, bunu yaparız, dev bir şirket oluruz diye siz bu hayallerle geliyor belki insanlar. Onları biraz realize ediyorsunuz. Peki ilk bu işlere mesela iyi bir takım olmuşlar. Bu takımda kimler olmalı diyelim. Bir de proje geliştirirken nasıl hayal etmeye başlasınlar? Aslında işin temelinde açığı nereden bulsunlar, nasıl bir çözüm üretsinler? Yani bunun bir sıralaması olsa bizi dinleyen genç arkadaşlar mesela bu işte fikir geliştirmeye çalışan, hayal kuran gençler olduğunu varsayalım ve onlara ne demek istersin burada? Nasıl bir yol haritası önerirsin ilk başlangıç için?
Ya şöyle, şimdi genelde İşte girişimciler fikrin çok çok önemli olduğunu düşünüyorlar. İşte geldikleri zaman, işte müthiş bir fikrimiz var. Ondan sonra işte bu fikir başka kimsede yok vesaire gibi. Şimdi fikir, ben hep onlara şunu söylüyorum. Bakın diyorum, bu fikir şu anda en az 1000 kişi düşünmüştür. İşte bunların arasında 100 tanesi bir şeyler yapmaya başlamıştır. 3 tane 5 tanesi de bayağı yol almıştır. Şimdi burada fikirden önemli, önemli olan işte hani bunun hayata geçirmek. Yani işte execution, İngilizce execution demek. Yani icraat ve şirketi kurmak, ürünü geliştirmek vesaire. Şimdi genelde bu dünya ne yapıyor? Var olan bir sıkıntıya teknolojik bir çözüm getirmeye çalışıyor. Bunlar bazen girişimcilerin eski tecrübelerinden dolayı olabilir. Ondan sonra ama sonuçta bir şey buluyorlar. Nedir o? Bir sancıya bir çare buluyorlar ve bunun etrafında bir çözüm geliştiriyorlar. Yani burada benim önerilerim tabii ekip çok önemli. Yani takım çok önemli. Yanlarına birbirlerini tamamlayan iyi kişilerin alınması gerekiyor. Zaten bu genelde eksik oluyor. Çünkü ekipte ya teknolojik biri oluyor, işte pazarlaması eksik oluyor, ya pazarlamacı oluyor, teknolojisi tabii.
Finans çok önemli.
Aynen. Ya finans esasında hani ürün, hani nasıl diyeyim, ürün finansal bir ürün değilse finans o kadar sıkıntı değil. Hani onu hizmet olarak alabileceğiniz şeyler. Ama işte iyi bir yazılımcı, iyi bir ürüncü, iyi bir dijital marketingci, bunlar pazarda gitgide bulunması zor hale geldi işte özellikle bu girişimciliğin gelişmesiyle. Zaten hani bunları da tamamlamaya çalışıyoruz. Yani diyoruz ki sana bir tane işte yazılımcı co-founder lazım, yazılımcı bir ortak lazım. Gel sana bir yazılımcı ortak bulalım vesaire vesaire. Diğer çok önemli bir konu, odaklanmak çok önemli. Mizahi bir şekilde hep şey diyoruz, işte her işin bir delisi lazım. Yani sen bu işe inanıyorsan bu işin delisi olman lazım. Sabahtan akşama kadar gece gündüz bunu düşünüp bunu nasıl daha iyi hale getiririm, nasıl büyütürüm, ne yapabilirim'i düşünmen lazım. Bu çok önemli. Yani odaklanmak çok önemli. Genelde çıkan sıkıntılardan biri, genelde girişimci işine aşık oluyor. Şimdi işine aşık olduğu zaman piyasadan kötü geri dönüş alsa da bazen ısrar edebiliyor. Bu bazen iyi, bazen kötü. Ama esasında devamlı pazarı dinleyip gerektiği zaman da ürünü pivot etmesi lazım. İşte pivot çok önemli bir konu. Zaman zaman Aa, ben böyle yola çıktım ama bu iş daha çok böyle bir büyüme potansiyeli var. Bunu pivot edeyim demesi lazım. Bir de işte bu gene bunun bir parçası girişimcilerin işte biz onu coachable dediğimiz, yani laf dinleyen, işte biraz hani laf dinleyen derken her şeyi dinleyen değil de en azından başka kişilerin fikirlerini de dinleyip değerlendirip bunlardan işte ders alıp kendisini gerektiği şekilde yönlendirmesi de gerekebiliyor. Bu önerilerde bulunabilirim.
Çok teşekkürler. Gayet güzel anlattın. Peki burada genelde sistemler de patlıyor. Yani biz neden mesela başarısız olma noktasına geliyoruz? En çok uyumsuzluktan mı, paradan mı kaynaklı, fikir ayrılığından mı? Neden sıkıntı yaşanıyor?
Ya şöyle, şimdi o tabii enteresan bir konu. Şimdi girişimci, yani ben yıllardır işte hem girişimcileri hem yatırımcıları dinliyorum. İşte çoğu arkadaşım, dostum vesaire. Şimdi girişimcileri dinlediğiniz zaman onlar işte süper fikrim var, süper iyi gidiyor, yatırımcı bulamıyorum diyor. Yatırımcıyı da dinlediğiniz zaman ya diyor ki biz işte paramız var, işte doğru düzgün yatırım yapacak yer bulamıyoruz gibi bir şey oluyor. Şimdi bunu gitgide bu tip işte inisiyatiflerle azaltmaya çalışıyoruz. Ve esasında pazara bakacak olursak çok çok daha iyi bir yolda gidiyor. Birçok fon var. Özellikle de yani Türkiye'de bir iki tane unicorn, hatta decacorn oluştuğu için bu tabii hani piyasayı motive ediyor, işte ilgiyi arttırıyor. Yatırımcılar bu konularla ilgileniyorlar vesaire. Girişimciler çoğalıyor. Hani bugün gerçekten iyi bir girişimin yatırım bulmama ihtimali gitgide azalıyor. Burada daha çok önemli olan işte para dışında işte diğer katkılar, işte bunlara biz değer yaratma diyoruz buna. İşte nasıl bu şirketi işte 1 milyon değerlemeden 1 milyar dolara nasıl getiririz cevaplarını bulmak diyeyim.
Peki şunu soracağım. Türkiye'de dediğin gibi başta söyledin, hani pazar çok geniş ve şu anda rekabet yok. Bu rekabetin olmaması dezavantaj getirir mi girişimler için? Rekabet çünkü itici bir güç de aynı zamanda ya.
Ya şöyle, yani doğru, yani rekabet itici bir güç ama bu o kadar böyle nasıl diyeyim büyük bir pazar ki hani o kadar çok işte mesela yani Türkiye'yi de mesela işte Silikon Vadisi ile karşılaştırdığınız zaman, yani zaten karşılaştırmayı biliyorum, o kadar geride ki yani bizim o seviyeye gelmemiz Zaman alacak ve bunun için hani ne kadar enerji birleştirebiliyorsak, işte ne kadar yatırımcı, ne kadar VC, ne kadar girişimci, ne kadar bu ekosistemi destekleyen yapılar, bu o kadar o pazarın büyümesini sağlayacaktır. Yani bir gün o pazar satüre olup rekabete döner mi bilmiyorum. Çünkü gerçekten uçsuz bucaksız bir dünya. İşte Türkiye iyi gidiyor. Şu anda 2 tane dekakornumuz var, unicornlarımız var. Mesela işte 2022'de ilk 17 günde bütün 2021'in yatırımlardan büyük yatırım gerçekleşti. O yüzden hani biz şu anda işte bütün, yani çok da aramızda güzel bir iletişim var. İşte diğer fonlarla araşıyoruz, birlikte yatırım yapıyoruz, birlikte değerlendiriyoruz. Ben çok olumlu görüyorum, çok da keyif alıyorum ayrıca.
Ya aslında Türkiye iyi bir potansiyele sahip gibi görünüyor anlattığın kadarıyla. Peki şeyi soracağım. Hani neticede Silikon Vadisi bu zorlu aşamaları ilk deneyimleyen, ilk orada başlayıp doğmuş bir proje, sistem daha doğrusu. Amerika'yı yeniden keşfetmemek için bazı şeyleri doğru yapma adına, işi hızlandırma adına herhalde onlar kadar beklemeyeceğiz buradaki ekosistemin oturmasını, değil mi?
Burada tabii hani birkaç tane önemli unsur var. Şimdi bir kere kültürel bir unsur var. Şimdi kültürel olarak baktığımız zaman Türkiye'nin hem avantajları hem dezavantajları var. Mesela avantajları ne? Bir kere Türk insanı inanılmaz girişimci bir insan. Yani herkes kendi çapında bir işler yapmaya gayret ediyor. Yani gerçekten bir girişimci ruhu var. Ben mesela Belçika'da büyüdüm. Yani Avrupa'da böyle bir girişimci ruhu çok daha sınırlı. Belçika'da neredeyse yok diyeceğim. Yani bir kere o bizim bir avantajımız. Dezavantajımız esasında yatırımcı tarafında. Şimdi sermaye sahipleri bu tip girişimlere yatırım yapma kültürüne sahip değil. İşte daha çok neye alışkınlar? Emlak, işte inşaat vesaire, işte belki biraz borsa. Ama mesela Amerika ile karşılaştırdığımız zaman hani bu risk zaten işte faiz vesaire bunlar çok çok düşük olduğu için bu tip yatırımlara yönelmek çok daha hani kültürlerinde olan bir yaklaşım. O yüzden hani belki hani Türkiye'deki mesela sermayenin %5'ini 10'unu bile bu girişimciliğe taşıyabilsek inanılmaz bir fark yaratılabilir. Zaten bizim işte biraz da misyonumuz o sermaye sahiplerini de bu dünyaya yönlendirmek. Yani siz devam edin kendi yatırımlarınıza ama ne bileyim işte %5'ini, %10'unu buralara da yatırın. Yani buraları çok büyüyebilir. Çok da keyifli bir dünya.
Biraz da misyonumuz o sermayeyi buraya taşımak.
Aslında şimdi onlar tabii büyük sermayedarlar birazcık garantili, nasıl olsa işim yürüyor, riske de girmeyeyim kafasında oluyorlar ama onlara böyle birazcık heyecanlandıracak şeyler yapmak lazım. Bilmiyorum, böyle workshoplar falan, böyle özel etkinliklerle onları birazcık daha bu dünyadan fark ettirmek, bu dünyaya bir yatırımı teşvik edecek bir şeyler yapmak lazım belki. Öyle çalışmalar yapıyor musunuz siz?
Tabii ki yapıyoruz. Yani zaman zaman işte konferanslar yapıyoruz, workshoplar yapıyoruz. Bir kategori çok kilit insan da var. Esasında işte bu sermaye sahiplerinin dinlediği işte yönetici, yanlarında çalışan vesaire bir sürü danışmanları var. Hani biraz o insanları da bu dünyaya çekip hani gerçekten ne bileyim burada bir koyup işte bir kazanıyorsunuz ama burada bir koyup 10 kazanabilirsiniz diye anlatabilecek kişileri de bu etkinliklere vesaire ve görüşmelerimize dahil ediyoruz.
Anladım. Şimdi sizin sitenize linkini videonun açıklama kısmına koyalım. Bu başvuru yapmak için oradan ilk nokta orası herhalde, değil mi? Site üzerinden gelip başvurularını yapabiliyorlar insanlar. Onun dışında size nasıl ulaşmalılar ya da ne seviyede olduklarında size başvurmaları gerekiyor?
Şöyle yani esasında her aşamada bize başvurabilirler. Web sitemizden başvurabilirler. Genelde bana LinkedIn'den çok girişim irtibata geçiyor. Bizim ayrıca yani hiVC'nin yatırımı olan Hello diye bir şirketimiz var. Hello'nun zaten ana işi bu pipeline'ı yönetmek. Yani onlar yılda 2-3 bin tane girişimle görüşüp işte anlayıp işte kime uygun olabileceğini, işte hiVC'ye uygunsa hiVC'ye getirip işte bize aynı zamanda yatırım raporu da hazırlıyorlar böyle bir iki sayfalık. Hello üzerinden de gelebilirler. Yani Hello da bizim bir girişimimiz aynı zamanda. Her türlü kanaldan esasında bize ulaşmak mümkün.
Bora, çok teşekkürler. Gerçekten çok faydalı ve önemli bilgiler verdin. Türkiye'deki girişimcilik ekosistemini anlattın. Ne seviyede olduğumuzu, ne kadar yolumuz olduğunu da gördük.
Çok çok teşekkür ederim Timur. Böyle bir fırsat tanıdığın için. İşte ilk defa da dediğin gibi bunu böyle herhalde ilk Metaverse'deki röportajlardan biridir, ilki değilse. Bu da ayrıca bence farklı bir keyif getirecek bu söyleyişe. Çok çok teşekkür ederim sana.
Ben teşekkür ederim. Evet, röportajımız sona erdi. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Gördüğünüz gibi biz sanal bir ortamda Bora ile beraber karşılıklı sohbet ettik. Güzel bilgiler aldık. Yeni videolarda görüşmek üzere. Açıklama kısmına dediğim gibi önemli linkleri bırakıyor olacağız. Oradan siz de eğer ilgileniyorsanız başvurularınızı yapabilirsiniz. LinkedIn'den de Bora'yı mutlaka takip etmeye çalışın. Oradan sorularınızı da aldığını ve birkaç günde gecikmeli de olsa mutlaka dönüş yaptığını söyledi. Yeni videolarda görüşürüz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve siz de yorumlara sorularınızı yazmayı unutmayın diyorum. Hoşça kalın. Bay bay. El de sallayalım şöyle. <laughs>